Bismillahirrahmanirrahim. Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim ve sevgili gençler. Hazreti Mehdi ile ilgili olarak araştırmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah bugün de birkaç tane rivayet okuyacağız ve tahlilini yapacağız. Soru şu: acaba Türkiye Hazreti Mehdi'ye aleyhissalatu vesselam yardım edecek mi? Tabii kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye derken Türkiye'nin içerisinde Türkler var, Kürtler var, Araplar var, Çerkezler var ve daha birçok ırktan olan insanlar var ve hepimiz kardeşiz, hepimiz bir milletiz, hepimiz bir bayrağın altında yaşamaktayız. Dolayısıyla asla bizim inancımızda ırkçılık diye bir şey söz konusu değildir. Yani Türk derken, Türkiye derken Türkiye'nin içerisinde Anadolu'daki yaşayan bütün, bütün insanları, bütün toplumları kastediyoruz. Evet, buradan hareketle tekrar sorumuzu soruyoruz. Acaba Türkiye Hazreti Mehdi'ye aleyhissalatu vesselam yardım edecek mi? Alametleri görüyoruz, alametleri okuyoruz. Hazreti Mehdi'nin zuhurundan ve çıkışından önceki birçok alametin, olayın gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Dolayısıyla Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışının da yakın olduğuna inanıyoruz. İnşallah hepimiz Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışını görenlerden oluruz, ona yardım edenlerden oluruz. Sorduğumuz soruyla ilgili olarak birkaç tane rivayete rastladık ve inşallah şimdi bu rivayetleri okuyacağız ve kısaca üzerinde durup tahlil yapacağız. İmam Muhammed Bakır aleyhissalatu vesselam konuyla ilgili olarak şöyle buyurmaktadır. Türk bölgesinden dinden çıkan kişiler ortaya çıkacaktır. Ondan sonra fitne ve fesat vardır. Yakında Türk kardeşler adaya gelmek için ayağa kalkacaklar. Yakında dinden çıkan Rumlar Remle'ye gelmek için ayağa kalkacaklar. Rivayetin tamamını okudum ki bütünlük bozulmasın. Ancak şimdi teker teker cümleleri okuyalım ve üzerinde biraz tahlil yapalım. İmam Muhammed Bakır aleyhissalatu vesselam başlangıçta şöyle buyuruyor. Türk bölgesinden dinden çıkan kişiler ortaya çıkacaktır. Her yerde olduğu gibi, her tarafta olduğu gibi Türkiye'de de dinden çıkacak olan insanların olacağını haber vermektedir İmam Muhammed Bakır aleyhissalatu vesselam.
Ve günümüzde görüyoruz, şu anda görüyoruz, Türkiye'de birçok insan dinden çıkmıştır, İslam'dan uzaklaşmıştır, Kur'an'dan uzaklaşmıştır, Peygamberden ve Ehl-i Beyt'ten uzaklaşmıştır. Yani dinin bütününden uzaklaşmıştır. Dini reddetmektedir, İslam'ı reddetmektedir. Dini, İslam'ı, Kur'an'ı tarihte kalmış, Orta Çağ'da kalmış, eski çağlarda kalmış düşünceler, fikirler, inançlar olarak görmektedirler bazıları. Ama elbette ki bu Türkiye toplumunun genelini kapsamamaktadır. Dolayısıyla Türkiye halkının geneli Müslümandır ama Türklerin içerisinden böyle kafir olanlar da, dinden çıkanlar da olmuştur, olmaktadır şu anda. Birinci cümleyi bu şekilde anladık. Ardından şöyle buyuruyor. Ondan sonra fitne ve fesat vardır. Türkiye'nin içerisinde, Türklerin içerisinde böyle dinden çıkan insanlar olduktan sonra fitnenin ve fesadın olacağı haber verilmektedir ki ülkemizde de onlarca yıldır, belki yüzlerce yıldır fitne ve fesat devam etmektedir. Kaos, kargaşa devam etmektedir. Bir türlü istikrar yakalanamamaktadır. Buna da şahit olmaktayız. Ardından şöyle buyuruyor. Yakında Türk kardeşler adaya gelmek için ayağa kalkacaklar. Burası çok önemli kıymetli kardeşlerim. Yakında Türk kardeşler diye buyuruyor İmam Muhammed Bakır aleyhisselam. Türk kardeşler ifadesinden şunu anlıyoruz. Demek ki kardeşler ifadesi Kur'an'a, peygambere, Ehli Beyt'e inanan kişiler olacağı için kullanılmıştır. Yani İmam Muhammed Bakır niye kardeşler diyor? Çünkü Türkiyeliler Kur'an'a, peygambere, Ehli Beyt'e inanmaktadırlar. Hazreti Mehdi'ye inanmaktadırlar. Bundan dolayı kardeşler ifadesini kullanmıştır İmam Muhammed Bakır aleyhissalatu vesselam veya en azından ben bu şekilde anlıyorum. Ardından buyuruyor ki adaya gelmek için ayağa kalkacaklar. Türk kardeşler adaya gelmek için ayağa kalkacaklar. Kıymetli kardeşlerim, adanın iki tane anlamı bulunmaktadır. Birincisi Basra bölgesine denmektedir. Basra'ya ve Basra bölgesine ada denmektedir. Eğer kastedilen ada Basra ve Basra bölgesi ise Osmanlı döneminde Osmanlılar Basra'ya kadar ulaşmışlardı. Basra'yı ele geçirmişlerdi. Hatta Arabistan'ı ele geçirmişlerdi. Yemen'e kadar uzanmışlardı. Dolayısıyla bunun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde gerçekleştiğini anlayabiliriz. İkinci anlamı ise, ada kelimesinin ikinci anlamı ise kıymetli kardeşlerim, burası daha önemli. Türkiye'nin güneydoğusuna, Irak'ın kuzeyine ve Suriye'nin kuzeyine, bu bölgeye, tam bu üç bölgenin bitiştiği noktaya o dönemlerde Peygamberimizin zamanında, Ehl-i Beyt'in aleyhimusselam zamanında cezire denmekteydi, ada denmekteydi. Belki de kastedilen şey bu bölge olabilir. Rivayette, işte bu hadiste İmam Muhammed Bakır aleyhisselam buyuruyor ki Türk kardeşler adaya girmek için ayağa kalkacaklar. Ve şu anda hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Türkiye, Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinde konuşlandığı için PKK'yı, YPG'yi, PYD'yi desteklediği için ve Irak'ın kuzeyinde yine PKK'yı desteklediği için Amerikalılar, Avrupalılar, Batılılar, İsrailliler onları desteklediği için Türkiye tedirgin bir haldedir ve buralara karşı sürekli önlemini almış bir halde durmaktadır. Sürekli buraları kontrol altında tutmaktadır. Belki de her an Batılılarla Türkiye arasında bir savaş gerçekleşebilir. Bundan dolayı Türkiye buralara girmek zorunda kalabilir. Belki de rivayette kastedilen şey işte bu nokta olabilir. Tekrar okuyoruz. Yakında Türk kardeşler adaya gelmek için ayağa kalkacaklar. Arkasından buyuruyor ki İmam Muhammed Bakır, yakında dinden çıkan Rumlar Remle'ye gelmek için ayağa kalkacaklar. Burası da çok ilginç ve günümüzle uyum sağlamaktadır. Günümüzdeki olaylarla benzeşmektedir. Nasıl Batılılar, özellikle Amerika, biraz önce de söyledik, NATO, Avrupalılar hep birlikte toplandılar ve Suriye'nin içerisine girdiler. Özellikle kuzey bölgesinin büyük bir alanını ele geçirdiler ve oraya konuşlandılar. Orayı şu anda istismar etmektedirler, sömürmektedirler. Oradaki terör örgütlerine silah vermektedirler ve onları desteklemektedirler. Remle diye kastedilen şey Şam bölgesi, Suriye bölgesi, Şam'a yakın olan bölgelere Remle denmektedir. Tabi başka yerlerde de Remle vardır ama asıl kastedilen şey sanırım burası olmaktadır. Ve hadisin bütünlüğüne baktığımız zaman zaten Türklerin, Türkiye'nin Cezire'ye yani adaya inecek olmaları, oraya doğru hareket edecek olmaları, Batılıların, Rumların yani Batılıların yani emperyalizmin, Siyonizmin Remle'ye hareket etmiş olması işte bu iki orduyu orada karşı karşıya getirmektedir. Nitekim bu rivayetin dışında bir rivayet daha bulunmaktadır. O rivayette de Ammar bin Yasir şöyle söylemiştir. Aslında Ammar bin Yasir radıyallahu anh büyük bir ihtimalle Peygamber Efendimiz'den nakletmiştir ve hadis olarak geçmektedir bu. Evet, şöyle buyurulmaktadır. Türkler ve Rumlar size karşı ordu oluşturdukları ve orduyu donattıkları zaman Türkiye ile Amerika bu Suriye olaylarının başında bir arada hareket ediyorlardı, birlikte hareket ediyorlardı. Ama şu son dönemde ayrılmaya başladılar. Birbirlerine karşı durmaya başladılar. Türkler ve Rumlar size karşı ordu oluşturdukları ve orduyu donattıkları zaman Türkler ve Rumlar arasında ihtilaf çıkıp birbirlerine düştükleri zaman Türkler adaya ve Rumlar Filistin'e girecekler. Biraz önceki arz ettiğimiz olaylara da benzemektedir bu hadisteki anlatılan olaylar. Türkler adaya girecekler. Yani Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine. Rumlar da yani Batılılar da yani Batı cephesi de, emperyalizm de ve Siyonizm de Filistin'e gireceklerdir. İşte bunlar gerçekleşmiştir. Tabi Türkiye'nin Suriye'ye ve Kuzey Irak'a girmesi tam anlamıyla gerçekleşmemiştir. Ama sürekli müdahale etmektedir. İsteyerek veya istemeyerek oradaki terör örgütlerinden dolayı. Devam ediyoruz. Rivayetin devamında şöyle buyruluyor. Nihayet iki ordu ırmağın kenarında olan Kırkısya'da karşılaşacaklar. Yani Türkiye'nin ordusuyla Batılıların ordusu, tırnak içerisinde Amerika'nın başını çektiği ordu Kırkısya bölgesinde karşı karşıya geleceklerdir. Kırkısya nerededir? Suriye'nin kuzey tarafındadır. Ve iki ordu birbiriyle karşılaşacaktır. İki ordu birbiriyle savaşacaktır. Orada büyük bir katliam olacaktır. Yani Kırkısya bölgesinde Türkiye ile Batılıların büyük bir savaşı gerçekleşecek ve büyük ölümler, büyük katliamlar meydana gelecektir.
Nihayet Süfyani onların topladıkları şeyleri toplayacaktır. Yani Türkiye ordusuyla, Türklerle Batılılar, Amerikalılar, NATO savaşırlarken Süfyani ortaya çıkacaktır ve Süfyani ikisine de hamle edecektir veya Türkiye ordusuna hamle edecektir. Çünkü emperyalizm ve Siyonizm batıl cephede olduğu için ve Süfyani de batıl cephede olduğu için büyük bir ihtimalle Türkiye'ye, Türkiye ordusuna saldıracaklardır. Ve hepsini biçecek diyor, toplayacak diyor rivayetlerde. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bizim anladığımız şu: Süfyani ortaya çıktığı zaman Türkiye ordusuna karşı savaş açacak. Türkiye ile savaşacak. Süfyani kim? Süfyani batıl cephesinde bulunmaktadır. Hak cephesine karşı savaşmaktadır. Hak cephesi kimdir? Hak cephesinin imamı kimdir? Hazreti Mehdi aleyhissalatu vesselam. Süfyani ortaya çıktığı zaman zaten Hazreti Mehdi de ortaya çıkacak Mekke'de ve ordusuyla birlikte Mekke'den Medine'ye derken Irak'a, oradan da Suriye'nin içerisine, Filistin'e doğru hareket edecektir ve Süfyani ile savaşacaktır. Şimdi bütün bunları düşündüğümüz zaman Hazreti Mehdi ile Süfyani savaşacaktır. Süfyani ile Hazreti Mehdi savaşacaktır. Aynı zamanda Süfyani Türk ordusuna karşı savaşacaktır. Demek ki Türk ordusuyla Hazreti Mehdi birleşecektir. Yani Türkiye, Türkler, yani Anadolu'daki insanlar Hazreti Mehdi'ye yardım edeceklerdir. Genel olarak böyle düşünebiliriz. Genel olarak böyle anlayabiliriz. İnşallah bu da gerçekleşecektir. Çünkü Türkiye halkının geneli Müslümandır. Peygamberimize, Ehli Beytine inanmaktadır, iman etmektedir. Kur'an'a iman etmektedir. Hazreti Mehdi'ye iman etmektedir. Kıymetli kardeşlerim, videolarımızın daha çok izlenmesi için gerçeklerden, hakikatlerden kardeşlerimizin, dostlarımızın haberdar olması için videolarımızı paylaşalım, yayınlayalım ve destekleyelim inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.